Merhabalar arkadaşlar, Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda hem çok kolay hem de çok güzel olan bir roba artırma tekniğinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. üç buçuk numaralı şişime on iki ilmek attım. İpim yüz gramı iki yüz elli metre uzunluğunda olan anti-pilling özelliğe sahip bir ip arkadaşlar. Bebe ipi. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Paylaşacağım yeni model videolarından anında haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi üç buçuk numaralı şişime on iki ilmek attım. iki sırada haroşa ördüm. İlk ilmeğimi aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Şimdi ortada olan dört ilmeğimizle işlem yapacağız. Birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeği önden sağ tarafa çevireceğim. İki ilmeği şişimden çıkardım. Sol şişime birinci ilmeğimi, ikinci ilmeğimi ise çevirip tekrar sol şişime takıyorum. İpim önde olacak arkadaşlar. Buraya ajur yaparak artırmamızı yapacağız. bir, iki. iki ilmek düz örüyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğim. Dördüncü ilmeği sağ şişime, üçüncü ilmeği ise sol şişime takıyorum. Dördüncü ilmeği tekrar sol şişime takıp düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Tekrar buraya ajur yapacağım. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Artırmalarımızı ajur olarak yaptığımız için artırma yerleri belli oluyor arkadaşlar. O yüzden herhangi bir ilmek ayracı kullanmadım. Şimdi arka yüze geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz.
Hem çok kolay arkadaşlar, görüntüsü de çok güzel. Her türlü bebek örgülerinde ve yetişkin örgülerinde e, bu artırma tekniğini kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı modellerde bu tekniği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Bu sırada ikinci artırma sıramızda dört ilmek örüyoruz. Bir önceki artırma sırasında üç düz ilmeğimiz vardı. Bu sırada dört ilmek ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Yine ortada olan dört ilmeğimizle işlem yapıyoruz. Birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği önden sağ tarafa çeviriyorum. Daha sonra düz olarak örüyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Üçüncü ilmeği önden dördüncü ilmeğimizin e, yeriyle değiştiriyoruz. Daha sonra ilmekleri tekrar düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzde yine herhangi bir işlem yapmadan ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Şimdi ön yüze geçiyorum. Modelimiz de kendisini göstermeye başladı arkadaşlar. Üçüncü artırma sırasındayım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırada bir ilmek arttığı için beş ilmek düz örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. Birinci ve ikinci ilmeğimizde yerlerini değiştireceğim. Birinci ilmeği sol şişime takıyorum. İkinci ilmeği önden sağ şişimle tekrar sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimizin yerlerini değiştireceğim. Dördüncü ilmeği sağ şişime, üçüncü ilmeği ise sol şişime takıp önden ilmeklerin yerlerini değiştirip düz olarak örüyoruz. İpimi öne aldım. Kalan ilmekleri düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Çok kolay bir e, roba artırma tekniği. Bebek yeleklerinde, yakadan başlamalı bebek hırkalarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem çok çabuk ilerliyor hem de görüntüsü çok güzel. Ben bu modeli e, çok seviyorum. Şimdi bir kez daha göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra modelimizde biraz ilerleyip geleceğim. Modelimizin kendisini göstermesi için biraz ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi aldıktan sonra iki, dört, altı ilmek düz ördüm. İpimi öne alıyorum. Yine birinci ve ikinci ilmeğimizin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeği önden sağ tarafa çeviriyorum. İlmekleri tekrar şişimize takıp düz olarak örüyoruz. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Üçüncü ilmeği önden sol tarafa doğru çevireceğim. İlmekleri düz olarak örüyoruz. İpimi öne aldım. Kalan ilmekleri düz olarak örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim arkadaşlar. Biraz ilerleyip geliyorum. Örerek biraz ilerledim. Modelimiz de kendisini daha iyi gösterdi arkadaşlar ilerledikçe. Modeli biraz yakından göstereyim. Ee, önden görüntüsü böyle. Arkası da böyle. Ee, ilmek sayılarımızın tam ortasındaki dört ilmeği alıyoruz. Kenarlara ajur yaparak artırmalarımızı yapıyoruz. Ortada olan dört ilmekle işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ee, birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. İkinci ilmeği önden sağ tarafa çeviriyoruz. Daha sonra üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Üçüncü ilmeği önden sol tarafa çevirip düz olarak örüyoruz. Yapmamız gereken işlem bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Görüntüsü de çok güzel. Her türlü örgülerinizde e, Bu tekniği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü bebek örgülerinde ve yetişkin örgülerinde e, rahatlıkla roba artırma tekniğini kullanabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki model videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.